Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bu videomuzda iPhone 12'yi kutusundan çıkartıyor ve özelliklerine yakından bakıyoruz. iPhone 12 ailesiyle beraber tüm iPhone 12 modellerinde 5G bağlantı desteği bulunuyor. Aslına bakarsanız en önemli ayırıcı noktalardan biri de bu. Aynı zamanda kutu içeriğini yukarıda hemen görebilirsiniz. iPhone 12 ve USB-C Lightning kablosu sadece yer alıyor. Yani eğer bir kulaklık veya güç adaptörü almak isterseniz bunu ayrıca satın almanız gerekiyor. Eğer elinizde tip C girişli bir güç adaptörü varsa tabii ki bu telefonla kullanabilirsiniz. Elinizde son dönemde çıkan yine tip C adaptörlü bir MacBook şarj adaptörü varsa veya bir önceki iPhone 11 Pro veya Pro Max satın aldıysanız yine bu adaptör de o kutulardan çıkıyordu. Biz vakit kaybetmeden jelatininden ayıralım kutuyu. Kutuyu açtığımızda bizi iPhone 12 karşılıyor. Yine bir önceki seride olduğu gibi camın mat bölümü kamerayı kaplarken parlak bölümü ise telefonun arka panelinin kalanını kaplıyor. Mesela iPhone 12 Pro ile karşılaştırdığımızda tam tersi bir tasarım görüyoruz. Orada mat bölüm arka panelin tamamını kaplıyor. Kamera bölümünde ise yine parlak cam var. Telefon açıla dursun. Biz kutu içeriğine bakmaya devam edelim. Zaten burada sim iğnemiz, bilgilendirme kağıdı ve çıkartmamız yer alıyor. Ve bir tarafı tip C, bir tarafı Lightning olan şarj kablomuz. iPhone 12 ailesinin baz modelleri olan iPhone 12 ve iPhone 12 mini farklı ekran boyutları ile geliyor ama bir önceki seriyle ekran boyutu burada aynı, 6.1 inç. Hatta iPhone 12 Pro'da da yine 6.1 inçlik ekran var ama bu ekranın yapısı oldukça farklı. Daha önceden iPhone 10R ve iPhone 11'de LCD ekran kullanılırken şu anda karşımızda bir OLED ekran var. Dil ve bölge seçimlerimizi yaptık. Şimdi telefonu hızlıca başlatacağız. iPhone 12'nin genel tasarım hatlarına baktığımızda Pro modellerle aradaki makası azaltmak istediğinin farkına varıyoruz Apple'ın. Çünkü ekran önemli ölçüde farklıydı önceki modellerde. Burada XDR ekran var yine Pro'larda olduğu gibi. Çerçeve tarafında tabii ki önemli bir fark var. Pro modellerde paslanmaz çelik kullanılırken 12 ve 12 mini'de burada alüminyum malzeme görüyoruz. Kameraya baktığımızda iPhone 12 Pro Max'te farklı olsa da Pro'larla yine aynı ana kamera ve ultra geniş açılı kamera bunda da bulunuyor. Evet, iPhone 12'nin kurulumunu tamamladık ve karşınızda iPhone 12'nin arayüzü. Buradan sonra yapmam gereken, istersem yedeğimi direkt kurarak bu telefondan devam edebilirim veya uygulamalarımı tek tek indirerek yine kullanabilirim. Kamera tarafında tabii ki önemli geliştirmeler var. Bir kere iPhone 12 ailesinde ilk defa bir akıllı telefonda 4K Dolby Vision HDR teknolojisini görüyoruz. Böylece videolarınızın işlenmesi ve ortaya çıkan görüntünün kalitesi hayli yükseliyor ki incelemede kesinlikle detaylı bir şekilde test edeceğim bu özelliği. Ayrıca test etmek istediğim önemli özelliklerden biri gece video kaydı. Düşük ışıkta nasıl bir video kaydı performansı sunacağını yine detaylı bir şekilde test edeceğim bu telefonun.
Çünkü video özellikleriyle ön plana çıkıyor iPhone 12 ailesi. Diğer taraftan 5G bağlantı özellikleriyle tabii ki dikkat çekiyor ve içerisinde Apple'ın A14 Bionic işlemcisi yer alıyor. Bu işlemci platformu 5 nanometre üretim teknolojisine sahip. Bu da tabii ki önemli farklardan biri. Ve Apple'ın yeni şarj teknolojisi MagSafe de hemen arka tarafta yer alıyor. Şu anda MagSafe'le uyumlu bir kılıf veya şarj aleti olmadığı için bunu denemiyorum ama yine incelemede değineceğimiz önemli özelliklerden biri bu. Son olarak fiyatlardan da bahsedelim. iPhone 12'nin başlangıç fiyatı 10.999 TL. 5 farklı renk seçeneğiniz var. Bizim elimizde siyah model var ama bunun dışında beyaz, yeşil, mavi veya Product Red dediğimiz kırmızı modeli tercih edebilirsiniz. Bizim elimizdeki 256 GB'lık bir iPhone 12 ve eğer 256 GB'lık bir iPhone 12 almak istiyorsanız da bunun fiyatı 12.499 Türk Lirası. Önümüzdeki günlerde dediğim gibi bu telefonun detaylı testlerini yapıp sizlere en yakın zamanda bir inceleme sunacağım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, Technopat'ın YouTube kanalına abone olmayı ve bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Ve eğer aklınıza iPhone 12 ile alakalı önemli sorular varsa bunları Technopat Sosyal'de bizlere sormaktan çekinmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.